Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa ülkesine küstah Türkiye tehdidi, onaylamazsanız silah vermeyiz. Değerli izleyenler, PKK'ya adeta kalkan olan ifade özgürlüğü kisvesi altında İslam'a ait değerleri ayaklar altına alan İsveç'in NATO hayalleri Türkiye'nin vetosuna takılmıştı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan dönüşü gazetecilere verdiği röportajda İsveç konusundaki tavrını net bir şekilde ortaya koymuştu. Stoltenberg geçen yılki Madrid zirvesinde uzlaşılan üçlü muhtıra kapsamında İsveç'in taahhütlerini yerine getirdiğini ifade etti. Stoltenberg, Türkiye'nin meşru güvenlik endişeleri vardır. Hiçbir müttefik Türkiye'ye kadar terörden zarar görmemiştir, demişti. ABD ittifak genişlemesinin durması nedeniyle Budapeşte'ye silah satışını engellemek için harekete geçti. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, teröristler Stockholm'da özgürce protestolar düzenlerken Ankara'nın İsveç'in NATO üyeliğini kutsamayacağını söyledi. Beyaz Saray Basın Sekreteri Karine Jean-Pierre, İsveç'i NATO'nun değerlerini paylaşan ve ittifakı güçlendirecek güçlü, yetenekli bir savunma ortağı olarak nitelendirerek bunu söyledik ve gerçekten nettik ve bunu gecikmeden yapmaları gerekiyor, dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.